Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri,
Final okulları.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü konumuz eş sesli yani sesteş kelimeler. Sesteş kelime nedir? Yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli yani sesteş kelimeler denir. Birkaç örnek verelim. Uzun yolculuğun sonunda nihayet kara göründü. Tarlasında bulduğu kara taşlar kömür parçalarıymış. Buradaki kara kelimesi yeryüzü parçası anlamındadır. İkinci cümlemizdeki kara kelimesi ise kara burada bir renk bildirmektedir bize. Aşağıdaki cümlelerde eş sesli olan kelimelerin altını çiziniz. 100 defa söyledim sana odanı topla diye. Buradaki yüz kelimesi eş sesli bir kelimedir. Yüz bir sayı olarak yüz. Mesela 100 tane elma aldım. Diğer anlamı ise vücudumuza başımızın ön kısmında bulunan işte gözümüzün, burnumuzun, kulaklarımızın, ağzımızın olduğu kısma biz başımızın ön kısmına yüz diyoruz. Diğer anlamı da budur. Pazardan ikinci örneğe geçiyorum. Pazardan bana da iki bağ maydanoz alır mısın? Buradaki eş sesli kelimemiz bağdır. Bağ bir ayakkabı bağlamak anlamında. İkinci anlamı ise üzüm yetiştirilen üzüm bağı anlamında kullanıyoruz. Bir de annelerimiz genelde maydanoz yeşillik alırken bir bağ maydanoz aldım. Yani bir demet, bir deste değil de bağ kelimesini de bunu günlük hayatta annelerimiz kullanmaktadır. Diğer bir cümlemiz odun ateşinde yapılan çayın tadı bir başka oluyor. Buradaki eş sesli kelimemiz çaydır. Çay bir içecek anlamında, kahvaltılarda özellikle demleyip içiyoruz zevkle. Diğer anlamı ise dere ile eş anlamlı ya da nehrin küçüğü anlamında çayı kullanmaktayız. Kır çiçeklerinden oluşan demeti annesine verdi. Buradaki eş sesli kelimemiz kırdır. Bir kırmak, mesela vazoyu kırdı ya da kalbimi kırdın. Diğer anlamı ise yeşillik, çiçekli, yeşil alanlara biz kırda deniyoruz. Bir anlamı daha var kırın. Şöyle saçlarında beyazlaşma başlayan insanlara şey diyoruz biz, saçları kırlaştı, kır saçlı adam. Yani saçlarımız yavaş yavaş renginin gittikçe beyaza dönmüş hale de biz kır diyoruz. Günlük hayatta işte kır saçlı adam, babamın saçı iyice kırlaşmaya başladı gibi cümlelerde kullanıyoruz.
Çocuklar biraz test çözelim sizinle konuyu daha iyi pekiştirmemiz için. 1. Aşağıdaki kelimelerin hangisi sesteştir? Kalem, havuz, yüz, su. Buraya baktığımda C şıkkı yüz kelimesi sesteştir. Onu demin yukarıda açıkladığım için tekrardan yüzün eş sesini size açıklamayacağım. İkinci örneğim sorum. Aşağıdaki kelimelerin hangisinin sesteşi yoktur? Bez, koş, kat, kır. Şimdi bez A şıkkındaki bez bir kumaş parçasıdır. B şıkkındaki koş yürümenin hızlı şeklidir. Bir eylemdir. Kat bir şey eklemek anlamında kullanılır. Diğer anlamı ise dairenin içindeki odaların bütününe kat denir. Kır da demin yine yukarıda kırdan bahsetmiştim yukarıdaki örnekten. Tekrar anlatmama gerek yok sanırım. O halde doğru cevabımız ne? Ses eşi olmayan B şıkkı koş kelimesidir. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisinin ses eşi yoktur? A sağ, B bağ, C turşu, D yol. Sağ kelimesinin sesteşi vardır. Nedir? Sağ yön anlamındadır. Bir de diri anlamında. Benim babam sağ diyoruz. Yani benim babam yaşıyor, hayatta anlamında kullanırız. Bir de yön anlamında sağ biz kullanıyoruz. Bağ yine yukarıda anlatmıştım. Eş sesli bir kelimedir dedim. D şıkkındaki yol kelimesi ise o da sesteş bir kelimedir. Şöyle bir gidilen mesafe, ikincisi ise bir şeyi koparmak anlamında. Mesela küçük kız oyuncak bebeğinin saçını yoldu. Burada ne demek istiyor? Küçük kız ve oyuncak bebeğinin saçını kopardı anlamında yol kelimesini kullanmıştır. C şıkkındaki turşu ise eş seslisi, yani sesteşi yoktur. Dördüncü sorumuza geçelim. Gelirken kitaplarını, numaralandırılmış cümlelerdeki altı çizili kelimelerden hangisi sesteştir demiş. Gelirken kitaplarını da getir. Kitaplarının altı çizilmiş. Fırından taptaze iki ekmek aldım. Ekmek kelimesinin altı çizilmiş. Okuldaki tüm arkadaşlarım geldi. Okuldaki kelimesinin altı çizilmiş. Yeni mantomu herkes çok beğendi. Mantomu kelimesinin altını çizilmiş. Şimdi bir bakalım.
Sesteş. Kitabın eş seslisi yok. Bunu biliyoruz. Ekmek, evet, ekmeğin eş seslisi vardı. Biri yemeklerin yanına yediğimiz katık, yiyecek. Diğer anlamı ise gömmek anlamında. Mesela babam tarlaya maydanoz ekti. Bir de annem fırından gelince, annem eve gelince fırından iki ekmek aldı. İki anlamını da burada size belirtmek istedim. Okuldaki tüm arkadaşlarım geldi. Okulun eş seslisi yok burada. Manto üzerimize giydiğimiz bir kıyafet. Kışın soğuk havalardan bizi koruyor biliyorsunuz. Kalın bir giysi. Bunun da eş seslisi yok. O halde eş seslisi olan cevap B şıkkı oluyor. İkinci cümlemiz. Beşinci soruya geçiyorum. Yine mi okula geç kaldın? Geç sözcüğü hangi cümlede bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Geç burada yine mi okula geç kaldın derken yine mi okula zamanında yetişemedin demek istiyor. Yani vaktinde gidemedin mi, yetişemedin mi, ulaşamadın mı? Biz de bu anlamı arayacağız şıklarda çocuklar. Hastalığını çok geç olmadan anladılar. Evet, zamanında. Örneğimizle aynı anlamda geç kelimesi. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli ol, yani giderken dikkatli ol. Aynı anlamda kullanılmamış. C şıkkında sınıfını başarıyla geçmesine sevindik. Yani bir üst sınıfa gitmesine. Burada da aynı anlamda kesinlikle kullanılmamış örneğimizle. D şıkkında trafik polisi bize geç işareti yaptı. Yani gitmemize izin verdi. Bu da örneğimizle aynı anlamda değil. O halde örneğimizle aynı anlamda olan A şıkkıdır. Hastalığını çok geç olmadan anladılar. Altıncı soruya gelelim. Teyzem çok şık giyinmişti cümlesinde geçen şık sözcüğünün diğer anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki şık kelimesinin anlamı nedir? Düzgün, özenli, temiz bir giyimden bahsediliyor. Biz bunun diğer anlamını arayacağız şıklarda. En şık elbisemi yanıma aldım derken örneğimizdekiyle aynı şık kelimesi. Yarın okula şık gel, yine örneğimizle aynı. Hocamız şık bir takım giyindi. C şıkkındaki şık kelimesi de yine örneğimizle aynı. Fakat D'ye geçelim. Sorudaki B şıkkı yanlıştı. Buradaki D şıkkındaki sorudaki B şıkkı yanlıştır. Şık kelimesi burada seçenek anlamında. Yani A seçeneği, B seçeneği, C seçeneği deriz ya da A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı. Burada o anlamda kullanılmıştır. Örneğimizden farklı anlamda kullanıldığı için cevap D şıkkıdır. Hangi atasözünde sesteş sözcük vardır? A. Demir tavında dövülür. B. Evdeki hesap çarşıya uymaz. C. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. D. Son pişmanlık fayda etmez.
Şıkları şöyle bir incelediğimde C şıkkında bana dokunmayan yılan bin yaşasın atasözündeki bin kelimesi eş sesli bir sözcüktür. Çünkü bin burada bir sayı anlamındadır. Bir de bir şeye oturmak anlamı. Mesela ata bin, ata bindim gibi. O halde doğru cevap C şıkkıdır diyoruz. 8. soruya geldik. Aşağıda verilen kelimelerden hangisinin zıt anlamlısı eş seslidir? Doğru, kapa, beyaz, yukarı. Doğrunun zıt anlamlısı nedir? Yanlış. Bunun eş seslisi yok. Kapanın zıt anlamlısı nedir? Aç. Açın eş seslisi var. Bir nedir? Acıktım. Aç. Bir de şu masayı açar mısın? Şu dolabı açar mısın? Anlamında. Kapalı olan bir şeyi zıttı duruma, ters durumuna getirmek. Aç. İki anlam var. Kapanın zıt anlamlısı eş seslidir. Bir acıkmak anlamında, bir de kapalı olan bir şeyin tersi durumuna getirmek oluyor. C şıkkındaki beyazın zıt anlamlısı siyahtır. Bunun eş seslisi yoktur. D şıkkındaki yukarının zıt anlamlısı aşağıdır. Bunun da eş seslisi yok. O halde cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soruya geldik. Ek kelimesi hangi cümlede farklı anlamda kullanılmıştır? Bu gazetenin ekidir. Dedem tarlaya tohum ekti. Derginin bir de çocuk eki var. Bu kitap setine yeni bir ek hazırladı. Çocuklar, burada ek kelimesi ilave anlamıdır. Bu gazetenin ekidir, ilave anlamında. Derginin bir de çocuk eki var, aynı anlamda. Bu kitap setine yeni bir ek hazırladı. Yine burada da ilave anlamında, takviye edilmiş ilave anlamında. Ama dedem tarlaya tohum ekti derken tohum ekti, yani gömdü, yetiştirmek için tarlaya tohum bıraktı anlamında. Farklı anlamda kullanılan B şıkkıdır. 10. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli bir sözcük kullanılmamıştır? Dikkat edelim, bakın diyor kullanılmamıştır. Ben Ocak ayında doğmuşum. Buradaki eş sesli kelimemiz ocaktır, bir mevsim adıdır. İkincisi ise üzerinde yemek yapılan alana ocak deniliyor. B şıkkındaki kümesteki kazlara yem verdim. Buradaki eş sesli kelimemiz kazdır. Bir hayvan adı olan kaz. İkincisi ise bir yeri eşelemek, çukur açmaktır.
C şıkkındaki sıcak havalarda çok su tüketmeliyiz. Ben burada eş sesli bir kelime bulamadım. Yok burada. D şıkkında yüzünde sevimli bir ben vardı derken ben bir kişi olarak mesela ben yürüyüş yapmayı çok severim. Diğer anlamı ise benim nedir? Yüzdeki ya da vücuttaki leke, iz anlamında. Arkadaşımın yüzünde bir sürü ben vardı gibi. Bunun da iki anlamı var. Eş seslidir. O halde cevap kullanılmayan, eş sesli kullanılmayan sözcüğümüz C şıkkı. 11. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Yukarıdaki atasözünde hangi kelime eş seslidir? El, eşeğini, türkü çağırarak. Şimdi bu kelimelerde biz eş sesli kelimeyi arayacağız. Kelimeler içinde. El iki anlamı vardır. Bu da eş sesi. Bir el yabancı anlamında, el alem ne der? Diğer anlamı ise vücudumuz, organımız, vücudumuzun bir parçasıdır. Tutmaya yarayan bir organımızdır el. Eşek, türkü çağırarak bunların eş seslisi yoktur. Yalnızca el kelimesinin eş sesi vardır. O halde cevap A'dır diyoruz. 12. soruya sıra geldi. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin birden çok anlamı yoktur? Yüz kelimesinin daha önce de belirttiğim gibi birkaç anlamı vardı. Gül kelimesi bir bitki çiçek anlamında, bir de gülmek eylemi. Sev bir eylemdir fakat bunun eş seslisi yoktur. D şıkkındaki al hem renk anlamındadır. Al kırmızı renk anlamındadır. Bir de vermenin tersidir. O da bir eylemdir. O halde cevap sev C şıkkıdır.
Aydınlatır öğretmenleri, final okulları.
Özgüvenli öğrencileri.
Final okulları.